Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dışarı çıkmaya hazırlanıyorum. Fazla oyalanmayacağım. İlk önce üstüme giyindim şöyle. Aşk for. Şöyle bir tane pantolon giydim altına mavi. Bunu Hatay'dan aldım. Hatay çarşısı. Beş yıldız. Şöyle bakın, Fenerliler ve B J K'liler. Ne ilk önce makyaj yapalım. Makyaj için malzemeleri getiriyorum. Makyaj için malzemelerimiz bunlar. Hı. Şimdilikle fondöten, ana fondöten. Ablam ve benim ama ablam da kullanıyor. O manada. Şurası buraya geçecek. Arkadaşlar şimdi fondöteni, fondöteni dağıtıp geliyorum. Şöyle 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 işte. Dağıtıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi bunu açtığımıza göre evet. Kutusundan yeni çıkarmadım. Yok bakın kullanılmıştı. Benim şeyimi ablam gibi kullanması şaka mı? Ve bir dakika. Ben şöyle yapıyorum. Elimi sıkıyorum. Çok fena kayıyor. Bir dakika. Aynaya bakacağım. Ben şunu yayıp geliyorum. Arkadaşlar kirpiklerimi sabitleyeceğim. Aynada hemen cene sahip çöp. Arkadaşlar şimdi buna krem sürüyoruz. Ayna, aynada sürüp geliyorum. Arkadaşlar şimdi göz kalemi olmadığı için bir dakika, şu tint sürelim. Şöyle parlak bir tintimiz. Ama güneşte parlıyor. Güneş olmaması için. Böyle aynada sürüp geliyorum. Arkadaşlar sürdüm. Şöyle belli oluyorsa oluyor. Yayıp geliyor. Arkadaşlar bitti.